Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte kuzenimle <laughs> kuzenimle küçük kule oynayacağız.
Sürekli her gün zalaydı.
Görüşünü.
Saat teşkil.
Ah.
Ben bu zalaydı. Tamam telefon zalaydı.
Kafamı vurdum. Hadi başlayalım.
Merhaba arkadaşlar.
Damat ama.
Elimden yanlışlıkla tırnağımı
Sürevi.
Ne alakası yalancı.
Dedim çocuk olmadan küçüktü.
Hadi geçelim.
Ha? Evet,
İlk ben başlayacağım.
Çok hoş.
Hmm.
Şöyle bir tane alalım.
Hakkıya evi tane.
Aa, olmaz. Olmaz.
olmaz. Olur.
Olur.
اول دلی نکرده bu
Aldım.
Hadi atalım çöpe.
İspanya'da.
Aa, sayı var, ceza.
Ha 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 ha. Bakayım.
Çek.
Bu daha değil.
Beş.
Hadi. Ceza.
Hadi.
Şimdi benim. Benim.
Hangisini çekti ama çok güzel.
Bakın arkadaşlar.
Böyle
Lan elim geldi.
neşim bir kadın
Ha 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 ha. Çok güzel oldu arkadaşlar.
<laughs> Ben çekiyorum.
Şimdi. Hadi arkadaşlar.
Selam.
İnşallah.
Merhaba arkadaşım. Kuzenimle, bu da benim
Cere.
Hmm.
kuzenim.
Senin kuzenin misin?
Hani ne?
Aha, aha bir tane buldum. E, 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 e.
Zeri.
Ceza çıkmadı baba.
Sana çıkmadı zaten.
Ben zeri maşallah.
Kedi.
Hadi bakalım.
Güzel.
Yuppi!
Yuppi.
Oha yani.
Bu ne? Durumu ki normal hoş
Oha ya.
Bur buradakini çıkarsak
zengin bir yer.
Yani.
Zengin bir
yıkılır gider.
Oh,
Değil mi
yere gitti.
oh, bir tane şuradan çıkardım.
arkadaşlar?
Hmm.
Ceza çıkmadı.
Çıkmadı. <laughs> Oy. Teşekkürler.
Biliriz arkadaşlar.
Hocam yanlışlıkla bıraktım.
Ne şahane makaya bak. Hayır.
Aa, yanlış koyuyoruz.
Millete şahane değil mi?
Hadi hocam.
Dava bu da
Hocam lalo.
<laughs> Hadi çekiyorum arkadaşlar.
Muhammed şöyle bir gaba.
Çek.
Evet, canım zengin adam orada.
Pisene. Dur, dur.
Haklı ama.
Ben çekeceğim.
Onu de çekmedik ki ama.
Ama bütün düğünlerimize geliyor.
Hile yapıyor. Bana hile yapıyor. Tamam hadi koy bunu.
Ağa bu da tamam.
Bakın.
Ağa.
Koy.
Hayır kilometre bir yere Ha.
Hmm. Bulsam İnşallah bulurum da ama bulamıyorum.
Bu helva millet.
Hadi bakalım. Gel hayır bak.
Ha ha.
Bak sen burada bak biraz bir tane bul. Bul. Ha. Oradaki.
Hile yaptım. Şuradan aldım.
Çağırsaydı belki ben de size gelirdi.
Boş ver.
Aa!
Bu İspanya abi belki ya belki.
Boş ver. Benim sıra.
Ben iki tane yap, iki kere bul, iki tane bulacağım.
Sana kadar ya. Yok belki.
Yok.
Sen mi?
Bu işi millet ona.
Bir tane bul.
Ben milletiyim belki.
Sen de iki tane.
Değil mi?
Yok.
He? Bu milleti ona.
İki tane mi?
Bu kana.
Ay.
Çö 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 arzu.
Ah. Hop.
Ah.
Tam o çocuk istiyordu, onlar da duydu, hemen geldiler istediler.
Hadi iki saattir bulamadı. Ha tamam buldu.
Allah aşkına kız elden gitme.
Aa, iki saattir de koyamadı.
Sen ben
Koyabildim.
Bu çocuk ayrıldıktan sonra mı
Koyamadı.
Koyabildim.
kabul etti?
Çıkıyor. Ben buradan çıkacağım.
He.
Zıpla zıpla.
Çocuğu niye bıraktı?
Hop burada yürüyorum. Rum rum.
Bir
Arkadaşlar döktüm.
Millet bilerek yaptı.
Aferin. Aferin.
Aferin, aferin.
<laughs>